Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zamanlaması iyi olan vuracak. Gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Maç çok hareket. Maç 2-0. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Direkten döndü. Rakibinin altından gol peşinde. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Sürekli 90'ı görüyor. Her top ellerinde eriyor. Durum 3-2. Şimdi top alev aldı. Rakibini şaşırtarak tam 90'a taktı. Havadan vuruş. Top kendi ağlarında. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafasıyla vurdu. İnanılmaz bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderi. İşte gol. İş aniden büyük kafa kullandı. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Şans. Gol! Topa ters yön özel gücü geldi. Maçta şimdi son 45 saniye. Şaşırtmalı bir gol. Mütlon kaleci basıldı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Şansını bir kafa ve gol! Fark gittikçe açılıyor. Her şeyi kurtarıyor. Hep gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta aman Allah'ım gol, gol, gol. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler hala var. Ceza sahasına doğru. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Allah'ım gol! Şansını üst taraftan deniyor. Top direğe çarptı. Gol, gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Buz top kullanıldı. Oradan golü var. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Bu direğe yürü ve son düdük. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Düdük çaldı ve maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Büyük kaleyle ve işte gol! İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale direğini akıllıca kullandı ve top ağlarda. Büyük kafa zamanı ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol.
Sürekli 90. Örümcek ağlarını temizledi. Bunlar top yağmuru geldi. İşler karıştı. Gol, gol, gol. Çift gol. Bir değil, iki gol. Gol, gol. Yok böyle bir gol. Bam, bam, bam. Ateşli şut zamanı. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir gol. Ters yön kullanıldı. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Skor 6-5. Bunu da kurtardı. Yukarıdan gol peşinde. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye, bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruş. Gol, gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını üst tarafta top ağlarla buluştu. Maçı yarıladık. Süper kurtarış. Top ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Gol! Yok böyle bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarla buluştu. Fark gittikçe açılıyor. Bu maç Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Golü engelledi. Kafa vuruşu geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Ağları deldi. Sürekli 90'ı görüyor. Direğe çarptı. Gol geldi. Gol geldi. Oradan golü var. Çivi gibi çaktı. İşte gol. İşte gol. Havadan vuruş ve gol. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve işte ilk gol. İyi vurursa gol olur. Maç 2-0. Yerden sert vuruş. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gol, gol, gol. Yerden gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Panter kesildi. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Gol! Topa maç bol gollü başladı. Yukarıdan gol peşinde. Oyuncuların süper kafa vuruşuyla gol geldi. Ateşli top geldi. Kendi kalesine attı. Büyük kafa kullandı. Fileleri havalandırdı. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Yerden bir şut. Müthiş karşıladı. Havadan vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Çivi gibi çaktı.
Büyük kalesini şimdi gol, ikilik bir gol. Aman Allah'ım. Süper ters yön gol getirdi. Oyuncu don. Kale ufaldı. Gol olması zor. Buzu paramparça etti. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Maçta ya ve gol! Kafasını büyüttü. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Acaba oyun... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Top havada dondu. Çok fazla savunmada kalıyor. Top buz kesti. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Oradan golü var. Direkt son saniye golü olabilirdi. Mükemmel bir kafa golü. Rakibini şaşırtarak gol, gol, son saniye golü geldi. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Bakalım ilk top kimin olacak? Alta doğru vurdu. Top geçirmiyor. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. İşte gol. İşte gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Yerden gol arıyor. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Yerden sert, inanılmaz bir gol. Nefis. Direkt geçit vermiyor. İyi vurursa gol olur. Kalesini mükemmel savunuyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir maç izliyoruz. Bu maç sürekli direği dövüyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Süper güçler hala var. Gol! Maç basket maçına döndü. Gol, gol, gol! Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ağları deldi. Oyuncu zıplarken aman Allah'ım, gol, gol, gol. Top alev aldı. Maçı yarıladık. İyi vurdu. Topu 90'a astı. Her şey henüz bit. Gol! Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Klon geldi, işler karıştı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Maç çok hareketli. Top ağlarda ve gol. Top neredeyse tribünlere gitti. Aniden büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Akıl dolu bir vuruş. Rakibinin altından gol, gol, gol. Şanssız direkten sekiyor. Maç vurdu ve gol. Üstten gol peşin kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta son anlar. Top ağlarla buluştu. İşte son düdük.